Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Mavişehir'e geldik. Burada 2 adet 3+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyo oluşan terasları, kendine ait bahçeleri olan villaların çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villalarımız denize sadece 300 metre mesafede, markete, merkeze vesaire yürüme mesafesinde. Buradan Mavişehir pazarına, Mavişehir kapalı pazarına, sahiline vesaire çok yakın bir konumda yürüme mesafesinde 2 adet iskanları alınmış, kat mülkiyetlerine geçişleri sağlanmış, oturma sorunu teşkil edecek hiçbir evrakları olmayan güzel villalar, sıfır villalar değerli dostlar. Güncel fiyatlarını ben sizlere videonun başlığında belirteceğim. Çünkü videonun içerisinde biz geçirdiğimiz zaman biraz sıkıntı oluyor bizim için. 2-3 ay sonra izleniyor ve bu insanlara farklı bir şey yansıtıyor. Biz de mağdur oluyoruz. O yüzden başlıkta belirteceğim ki biz onu oradan düzenleyip güncelleyelim. Tanıtıma geçelim şöyle. Gördüğünüz üzere ön tarafında taş parke çalışmasına kadar bütün yol işçiliği vesaire bitmiş. Bölgede internet altyapımız mevcut. Bölgede kanalizasyon mevcut. Evimizin içerisinde ısı pompası, kamera tesisatları vesaire mevcut. Dediğim gibi dolmuş yoluna yakın, markete, merkeze vesaire yakın bir konumda. Mavişehir merkezinin dibindeyiz değerli dostlar. Gördüğünüz üzere şurada şöyle bir girişimiz var. Arka villamızın girişi de bu şekilde dostlar. Ayrılmış bu şekilde. Normalde istenirse ayrılmayabilirmiş ama burada müteahhit firma burayı ayırmış. Arka cephenin bahçe alanı biraz daha ön cepheye göre geniş ama ön cephenin de yol payı var değerli dostlar. Yani birbirinden farklı avantajları ve dezavantajları var. Fiyatlarımız şu an aynı değerli dostlar. İkisinin fiyatı da aynı. Bunlar pazarlık esnasında düşünülebilir. Girişten iki basamakla giriyoruz. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik yapılmış. Ekstra şurada pergole kısmını da yapmışlar dostlar. Normalde yapmazlar. Ama burada pergoleyi falan yapmışlar. İstenirse salon biraz daha büyütülebilir ama bence şu an burası güzel. Burada bir masa sandalye atarsınız. Ailenizle güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Ön tarafında gördüğünüz üzere şöyle bir bahçe alanımız var. Bu da şuradan girişiyle değerlendirilebilir işte. Hani çim falan ekilmemiş ama istenirse burayı kendinize göre domates, biber, patlıcan ekebilirsiniz. İsterseniz çim falan ya da ağaç falan ekebilirsiniz. Size göre değerlendirebilirsiniz. Kendinize göre değerlendirebilirsiniz daha doğrusu. Binamız ısı ve ses yalıtımına uygun olacak bir şekilde iskan almış. Deprem yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde iskan almış. Dışarıda güzel bir işçilik yapılmış. Antresit ve beyaz tonlarında bir boya tercih edilmiş. Saatimiz buraya gelmiş dostlar. Gördüğünüz üzere komşunuzla aranızda şöyle bir çalışma yapılmış. Normalde pek fazla yapılmıyor bu. Ama burada mal sahibi yapmış dostlar. Geçelim girişe. Girişte çelik kapının hemen girişinde bizi bir aynalı çelik kapı karşıladı hemen sağ tarafında da olsun girişte sol tarafta televizyon ünitemiz var. Biz geçenlerde de yine bu bölgede başka bir tane villanın tanıtımını yapmıştık. Onun cephesi falan farklıydı. O yüzden sizlere bunu da tanıtmak istedim. Genelde işçilik falan da aynı değerli dostlar. Çünkü Bölgenin arsalarının tip projeleri aynı genelde. Aynı metrekare, aynı villa oturuyor. Kişiye özel, kişi isterse bu bölgede bir tane arsa alıp tek bir tane de yapabiliyor. Kişi isterse bir tane arsa alıp iki tane villa da yapabiliyor. Arsa almak mantıklı mı? Nereden nereye geldik diyeceksiniz ama arsa almak kesinlikle mantıklı. Çünkü arsanızı alın, villanızı yapın diyorum. Şöyle devam edelim. Gördüğünüz üzere burada güzel bir salon alanımız var. Biraz içi pis değerli dostlar. Çünkü 1-2 gündür yağmur falan çok yağdı ve çamur pislik oldu bölge. Emlakçı arkadaşlar olsun, mal sahibi olsun, bölgeye geldiği zaman gördüğünüz üzere böyle bir kötü görüntü olmuş. Evimizin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Ekstra bütün PVC'lerimizde tek tuşla çalışan panjurlarımız mevcut. Gömme panjurumuz mevcut. Tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Her PVC'nin kendine ait uzaktan kumandası var. Buradan veranda alanına çıkıyorsunuz. Veranda alanımız gayet geniş. L şeklinde bir mutfak çalışması yapılmış. Bir dolap çalışması yapılmış daha doğrusu. Bunu da açalım. Gördüğünüz üzere gayet güzel açılıyor. Hatta makineler de kaliteli ki çok fazla ses yapmıyor. Burada granit bir mermer çalışması, duvarda seramik, Vico'nun işte boyatları falan tercih edilmiş. Bulaşık makinemizin alanı, evyemiz hemen daha doğrusu şöyle dışarı bahçe alanına bakıyoruz. Burada ankastre setimizin alanı işte fırın set üstü ocak. Şöyle davlumbaz setinin girişine kadar düzenlenmiş mi, kesilmiş, hazırlanmış. Direkt üstten dışarı verilir. Burada da buzdolabı alanımız gayet geniş bir şekilde bırakılmış. Mutfak ve salonumuz aman aman küçük değil, aman aman çok çok da büyük değil. Çünkü bölgenin şu an uygun villaları bunlar. Şimdi sizlere 20 milyonluk villa da tanıttık. 5-6 milyonluk villalar da tanıtıyoruz. Çünkü herkesin kendine göre bütçesi var. Bizim elimizden geldiğince bu bütçelere uygun olacak bir şekilde seçenekleri bulmak. Bu da uygun seçeneklerden bir tanesi. Şöyle merdiven altında da bir WC çalışması yapılmış. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı falan hazırlanmış. Aşağıda da istenirse depo olarak kullanabileceğiniz bir alanımız mevcut. Geçelim şöyle. Basamaklarımız granit dostlar. Siyah beyaz böyle gayet güzel görünüyor. Denizlik derlerdi eskiden. Bu da onun bir benzeri ama mermer dostlar. Burada şöyle gördüğünüz üzere korkuluk var. Yuvarlak alüminyum bir korkuluğumuz. Şöyle küçük bir holümüz var. 2 adet odamız, bir adet de WC banyomuz var. İlk odamızdan başlayalım. Ha şunun da altını çizeyim. Geçen gün gezdiğimiz villada sanki bu oda biraz daha ufaktı ama burada gayet kullanışlı, gayet büyük. Burası çocuk odası ama iki kişilik bir yatak takımı da rahatlıkla sığar. Şu çıkmaya da dolabı gelir. Yani tam buraya.
Giyinme dolabı rahatlıkla sığar. Tavanda sade bir stronpiyer yapılmış. Ortaya bir avizemiz var. Dışarıda antresit ve beyaz tonları tercih edilmişti boya olarak. İçeride de antresit renklerine biraz daha önem verilmiş. Gördüğünüz üzere boyalarına kadar antresit kapılar, pervazlar antresit, antresit ve beyaz ağırlıklı değerli dostlar. Yine burada da yatak başı bu tarafa, oda alanımız gayet büyük. Evimizin tamamında ısı pompası tesisatı, uydu sistemi vesaire her şey kurulmuş. Bu odamız gayet büyük, gayet kullanışlı. Şu tarafa da mesela dolap alanı gelir. Şöyle gördüğünüz üzere burada da uzunca bir balkonumuz var. Isı pompasının tesisatı buraya kurulmuş. İsterseniz makinenizi burada kurabilirsiniz. Uzunca bir balkonumuz var. Tabii oturaklı değil ama aşağıda veranda alanı varken bence bu balkonda da oturmazsınız diye düşünüyorum. Şöyle gelelim. Bir de burada ortak WC banyomuz var. Gayet büyük, gayet kullanışlı bir duşakabin alanı hazırlanmış. Fiskesi falan her şey takılmış. Buz dekorlu bir duşakabin hazırlanmış. Vitra'nın gömme rezervuarı, Hilton lavabosu. Burada da çamaşır makinesinin alanı ve termosifon sisteminin alanı hazırlanmış. Şöyle geçelim yukarıya. 3 kattan oluşuyor villamız. Giriş 1 ve 2. Yani siz evin içinde 2 kat çıkıyorsunuz. Şöyle geldik. Buradan direkt teras alanına çıkabiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde şöyle gösterecek olursam, yani çatı olmasına rağmen yine tavan gayet yüksek ve gömme panjurumuz sığmış. Burada bir de ortak WC banyomuz var yine aynı şekilde. Aslında bu odanın bir nevi ebeveyn banyosu denebilir. Güzel Hilton lavabo çalışması, gömme rezervuarı, duşakabini vesaire yine hazırlanmış. Şöyle gelelim. Burada da aynı şekilde büyükçe bir odamız var. Yatak başı bu tarafa, dolap alanı karşıya gelir, hareket alanı da gayet kalır. İstenirse bu tarafa da işte şifonyer, ayna vesaire onlar konabilir. Baktım böyle denizi görüyor mu diye de denizi görmüyor ama denize sadece 300 metre mesafedeyiz. Normalde çatılarda şey olur hani genelde panjur falan sığmaz, bir de böyle çıkarken kafanız değer ama burada gördüğünüz üzere panjur falan da sığmış. Kafada gayet değmiyor değerli dostlar. Çünkü çatı falan güzel yüksek tutulmuş. Hem koridordan hem odadan terasa çıkabiliyorsunuz. Burada iki terasın üstü de bu şekilde kapanmış. Burada arkalı önlü iki tane villamız var. İstenirse burada da bir çalışma yapılabilir. Burası da örülür ya da tel çalışması ya da cam çalışmasıyla rahatlıkla kapanabilir. Teras alanımız gayet büyük. Yaklaşık olarak tahminen bir 25 metrekarenin üstünde bir teras alanımız var. Buraya da istenirse cam balkon yapılabilir.
Pis su ve temiz su da çekilmiş. Normalde çarşıdaki dublekslerde genelde burayı kapatmışlar dostlar. Salon alanı yapıyorlar ve çok da güzel oluyor. Ama burada bence teras olması da güzel. Yani bir yazlık için kesinlikle teras olmazsa olmazlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Uydu sistemi falan hazırlanmış. Gömme panjurumuz var. Zeminde seramik, tavanda ters tavan çalışmasına kadar her şey yapılmış. İskanımız alınmış. Kat mülkiyetine geçişi sağlamış. Siz sadece tapunuzu alacaksınız. Elektrik ve su abonenizi alacaksınız. Onun dışında hiçbir evrak eksiğimiz yok. Zaten o diğer evraklarda biz sizle beraber olacağız. Bütün etaplarda sizle beraber olacağız değerli dostlar. Siz bizi kovmadığınız sürece sizinle beraberiz evinize gelene kadar. Villalar hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.